Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere daha önce yaptığım ve tadını çok beğendiğim patates çorbası yapacağım. Evet, patatesin püresini, kızartmasını, her şeyini çok seviyoruz. Eminim çorbasını da çok seveceksiniz. Zaten malzemelerimiz genellikle baharatlardan oluşuyor. E, yaparken de göstereceğim hepsini detaylı olarak. Hadi o zaman yapılışına geçelim. Patates çorbamın yapımı için yağımı tencereme alıyorum. Bir miktar tereyağı ekliyorum. İçerisine bütün sarımsağımı ekliyorum ve bir de defne yaprağımı. Çok da kararmasını istemiyorum. Şimdi biliyorsunuz patates tuzu çok sever. O nedenle tuz ekleyeceğim. Şeker. Şimdi suyumu ekliyorum. Suyumu da ekledim. İçerisine kereviz yapraklarımı ekledim. Baharatlarımı henüz eklemiyorum. Bunları biraz daha sona doğru ekleyeceğim. Kekiğimi de öyle. Ve bir süre sonra defne yaprağını çıkartacağım bunun içerisinden. Çünkü defne yaprağının çok böyle yoğun tadı gelsin istemiyorum. Bu arada defne yaprağını yoğun istiyorsanız eğer ucunu yakıp o şekilde de atabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi çorbamızı güzelce kaynatıyoruz. İçerisine hiçbir şekilde un, nişasta vesaire girmeyecek. Çünkü zaten patates oldukça nişastası yüksek bir sebze. O nedenle zaten kıvamlı bir çorba olacak. Eğer gerekirse, ki gerekecektir diye düşünüyorum, tekrar su ilavesi yapacağım ve size totalde ne kadar su koyduğumu söyleyeceğim. Şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, patates çorbam yaklaşık on iki dakikadır kaynıyor. Şimdi içerisindeki şu defne yaprağını alacağım artık. Bir miktar daha kaynasın. Bu arada artta üç su bardağı daha su ilave ettim. Şimdi tekrar kaynatıyoruz. Evet arkadaşlar, çorbam, patates çorbam yaklaşık yirmi dakika boyunca kaynıyor. Şimdi blenderımla çorbamı güzelce karıştırıyorum. Şimdi baharatlarımı ekliyorum. Kekiğimi, burada zerdeçal, köri ve karabiber var. Ekliyorum. Baharatlarımı ekledim. Şimdi muskat cevizimi rendeliyorum. Çok az. Çok güçlü, kuvvetli aroması olduğu için çok az bir şey ekleyin. Yani eklemeyebilirsiniz. Ve son olarak sütümü ekliyorum.
Çorbam neredeyse hazır. Ee, gerçekten çok güzel ve çok değişik bir tadı var. Köri çok yakışıyor patatese, o nedenle koydum. Zerdeçalı biraz renk vermesi için koyduğumuz her şey patatese yakışan şeyler. Çorbalara, yemeklere azar azar ilave edeceğiniz baharatlar yemeğin, çorbanın lezzetini gerçekten bir tık, iki tık, hatta belki de çok daha fazla öne çıkartabiliyor. Şimdi toz kırmızı biber ve yağ ile, sıvı yağ ile çorbamın üzerine yağ yakacağım. Ondan sonra çorbamı sunuma hazırlayacağım. Sunumda görüşürüz. Evet arkadaşlar, ben sunumumu hazırladım. Patates çorbalarımı tabaklarıma koydum. Üzerine sıvı yağ ile kırmızı biber yaktım. Onu koydum. Eğer yaparsanız bu tarifi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda ve tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.